Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili kova burçları. Evet sevgili kovaların falına bakacağız. Arkadaşlar bir süredir rahatsızdım, o yüzden biraz e, fallarımız gecikti, kusura bakmayın. Şimdi kovalara bakacağız. Öncelikle bir e, uyarı yapmak istiyorum. Astrolojik açıdan her burç için geçerli. Şu aralar e, bu ayın sonuna kadar hiçbir şekilde ani kararlar vermeyin arkadaşlar. Ani kararlar için hiç uygun bir dönem değil. E, o yüzden bunlara da dikkat edin. Bakalım oğlakların e, falı, birçok burcun falı da bayağı bir uyarı niteliğindeydi. Bakalım sizinkisi nasıl çıkacak sevgili kovalar. Oo. Biraz sulu bırakmışım. Evet, şöyle bir gösterelim mi? Bakalım sevgili kovaların hayatında neler olacak. Hmm. Arkadaşlar iki üç gün içerisinde e, bir karar vermişsiniz ya da vereceksiniz. on yedisi on sekizi gibi bu kararınızla ilgili ne kadar doğru bir karar verdiğinizi göreceksiniz. Ve şurada iki kişi var arkadaşlar. Yani bu iki kişinin, iki kişiyi ilgilendiren bir karar. Onu söyleyeyim. Evet sevgili oğlakların sanki biraz e, karşısındakine bir takım e, ultimatomlar verdiğini görüyorum. Fakat e, yani verdiğiniz bu karar neyse ya da ne bileyim bu ultimatom neyse bununla ilgili yaptığınız bu hamle çok işe yarayacak. Sizin e, istediğiniz gibi olacak. Ve gerçekten söylediğiniz, yaptığınız bu şey neyse artık yani bunun sonucunda e, mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Sizin için iyi olacak. Yani bu öyle bir şey ki sanki karşınızdaki kişiyi bir şey söyleyip ya da bir şey yapıp ya böyle bir dize getiriyorsunuz. Sevgili kovalar. Bir hafta içinde de arkadaşlar nasıl diyeyim, dengeleri oturttuğunuz bir gün olacak.
Hmm. Yalnız birisi var. Bu kişi e, size biraz böyle sert yapabilir. Biraz böyle e, tartışma içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Sanki biraz bu kişi e, nasıl diyeyim, sizin kararınızı doğru bulmayan bir kişi. Yani birisi muhalefet olacak arkadaşlar. Ama siz bilmiyorum yani çok da uğraşmak istemiyor ve konuyu kapatıyor gibisiniz. Ama şöyle bir şey var. Eğer ki bu e, hukuki bir durumsa arkadaşlar, yani bu hukuki konuysa dediğim gibi sonuç e, çok da istediğiniz gibi olmayabilir. Bir de birisi daha çıkmış burada arkadaşlar. Yani e, sanki böyle kalbini çıkarmış size doğru uzatır gibi. Yani bu kişiden çok maddi gibi görünmese de manevi anlamda şunu söyleyebilirim. Bayağı bir destek göreceksiniz. Yani bir hafta sonra falan. Yani bu kişi bilmiyorum size bir yol gösterecek ama bu kişi e, nasıl diyeyim, hayatınızda e, söz sahibi olabilecek tarzda bir kişi. Yani sanki böyle yani o kişinin de söylediğini dinlemek durumunda kalıyorsunuz. Yani eğer dediğim gibi adli bir konunuz varsa, yani bilmiyorum, onunla ilgili bir şey olabilir. Hmm. Sevgili kovalar, bakın çok e, net kararlar alacaksınız. Yani bilmiyorum, kafanızda sanki böyle bir e, ışık <laughs> patlaması oluşmuş gibi. Bununla ilgili çok böyle güzel bir e, neticeye varacaksınız. Evet, ilk başta belki çok istediğiniz gibi e, gelişmiyor gibi durabilir bazı şeyler ama sanki ya kendinize çevirmeyi bileceksiniz ya da bir süre sonra e, yani şu anki durumların, şu anki olayların şu anda böyle olması gerekiyor olduğunu fark edeceksiniz.
Ya bir de bu öyle bir şey ki şu anda sanki e, zaten bunları daha önce de tecrübe etmişsiniz gibi görünüyor. Ya da e, durumun gayet farkındasınız. Yani eksilerinin, artılarının neler olduğunun gayet farkındasınız. Yani bir e, tecrübeli bir davranışta bulunacağınızı söyleyebilirim. Sevgili kovalar, eğer e, çalışıyorsanız bir iş değişikliği ya da bir e, farklı bir bölüme geçmek söz konusu olabilir. Eğer çalışmıyorsanız da e, bu bir işle ilgili güzel bir görüşme olabilir. Yalnız şöyle söyleyeyim, bir on gün sonra falan, on beş gün içinde biraz bazı konularda, bir takım konuşmalarda biraz fazla e, nasıl diyeyim, alınganlık yapabilirsiniz. Ve bazı kovaların bir kurum ve kuruluşla alakalı bir e, iş gibi gözüküyor bu, bilemiyorum ama yani bu eğer biraz önceki söylediğim gibi adli bir durumsa da sanki bir e, imza gerektiren bir konuşma olacak, bir anlaşma, bir uzlaşma tarzında bir şey var arkadaşlar. Yani bu ayın sonlarında gözüküyor bu. Ya aslında e, ayın ikinci yarısında sevgili kovalar seçeneklerinizin aslında e, bu düşündüğünüz kadar kısıtlı olmadığını göreceksiniz. Hmm. Biraz kafanızda düşünceler var. Yani sanki e, ek gelirler araştırıyor gibi bazı kovalar. Yani şunu yapsam şu kadar kazanırım, bunu yapsam böyle kazanırım gibi kafalarında biraz böyle alternatif e, fikirler ürettiğini söyleyebilirim. Hmm. Sevgili kovalar, biraz böyle e, ya amacınıza ulaşmak için biraz kendi menfaatiniz doğrultusunda e, bir takım şeyler yapacaksınız. Yani ya da giriştiğiniz bir işle ilgili bir e, kandırılma, bir yalan söz konusu. Yani bunu siz mi yapıyorsunuz, karşı taraf mı yapıyor, o kadarını bilemeyeceğim ama burada evet Ufak bir aldatmaca söz konusu diyebilirim. Arkadaşlar şu an Mayıs'ı çekiyoruz. Haziran'la ilgili bir şey söylemeyeceğim ama şunu söyleyeyim. Haziran'ın e, ilk haftasında çok güzel bir enerji var üzerinizde. Yani çok böyle kendi faydanıza olacak şey, sizin faydanıza olacak şeyler e, oluşacak etrafınızda. Evet. Bu bir e, verilmiş olan bir kararın, adı, atılmış olan bir adımın sonuçları, neticeleri. Arkadaşlar bir kurumdan bir destek görünüyor. Bilemiyorum nedir. Fakat yani siz kendi hayatınızı daha iyi bilirsiniz ama yani bir kurumdan alınacak bir yardım, bir destek var. Resmi bir kurum yalnız bu. Ya bilmiyorum, bu Haziran'ın ilk haftasında çok güzel bir haber alacaksınız. Yani bir teklif de olabilir bu, bilemiyorum ama çok sevineceğiniz bir teklif gelecek size. Yani bununla ilgili iyi konuşun, iyi düşünün, iyi karar verin. Yani seçtiğiniz, kullandığınız kelimelere lütfen çok dikkat edin. Çünkü e, biraz böyle e, düşündüğünüzü değil de bambaşka şeyler çıkabilir ağzınızdan yani. Ya da yanlış anlaşılabilirsiniz. Arkadaşlar ufak tefek bir anlaşmazlık olmuş. Ee, üç ya da dört kişi arasında. Ama yani çok da böyle ne bileyim ufak tefek böyle e, ya incir kabuğunu doldurmayacak şeyler. Ya bir de şöyle bir şey. Ya bir e, küçük de olsa bir e, para geçmiş elinize. Bakın bu geçmiş diyorum ya da bunun gibi bir kısmet. Yani bir şey almışsınız. O birazcık böyle rahatlatmış sizi ama daha hala da e, nasıl diyeyim, biraz daha beklediğiniz bazı şeyler var. Çok da böyle şey yapmamış size. Ferahlatmış, rahatlatmış ama çok da aman aman bir şekilde değil arkadaşlar. Yani biraz e, evet kafa karışıklığı var, biraz can sıkıntıları var ama arkadaşlar keyifli anlarınız da var. Yani bir parayla ilgili bir keyifli an yaşanacak bir de. Yani bir zafer kazanıyorsunuz. Maddi bir konuyla ilgili bir zafer kazanıyorsunuz. Yani birkaç gün boyunca böyle çok mutlu edecek bu sizi. Arkadaşlar yani bakın mutlu da olsanız biraz böyle uyuşmuş, biraz böyle ne bileyim e, o içindeki o mutluluğu çok böyle e, enerjisel bir şekilde yaşayamıyor gibisiniz. Yani hmm. Yani biraz ertelemeleriniz olacak, biraz rutinleriniz olacak. Hmm. Arkadaşlar Haziran'da e, yani yapmak istediğiniz şeylerin artık sonuçlandığını, sonuçlanmaya başlayacağını söyleyebilirim sevgili kovalara. Hmm. Bakıyorum başka. Sevgili kovaların biraz e, içe döndüğü, içe döndüğü bir zaman var sanki. Biraz ne bileyim rahat mı bırakılmak istiyor? Biraz ne istediğini bilmez durumda mı? Biraz yorgunluk var. Evet arkadaşlar, kovalarda biraz iniş çıkışlar var.
Sevgili kovalar, bakın birçok kovalar için şunu söyleyebilirim. Bir evliliğiniz, canınızı sıkan bir işiniz, canınızı sıkan bir ilişkiniz, canınızı sıkan bir evliliğiniz varsa kovalar artık e, bir karar veriyor ve bu ilişkileri bitiriyor. İş, aşk, evlilik neyse, arkadaşlık, dostluk neyse. Yani artık e, yani ama yeter artık dediğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili kovalar. Yani ya ne gerek var artık, yeter yani üç günlük dünyada seninle mi uğraşacağım <laughs> der gibi bir durum var yani sevgili kovalar. Sanki kovaların biraz daha böyle olgunlaştığı, kendisine daha çok e, önem verdiği bir zaman süreci. Hmm. Sevgili kovalar, biraz tansiyonunuza dikkat edin. Ay bu bende de var. Bir aydır tansiyonla uğraşıyorum. Yani çok böyle bir anda ani tansiyon iniş çıkışları yaşayabilirsiniz. Biraz dikkat edin. Yani arkadaşlar sizin canınızı sıkan insanları, olayları temizleyin. Temizleyeceksiniz de zaten. Yani bazı kovalar da yani istemese bile bunu öğrenecekler sevgili arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki bir Venüs retrosu var astrolojide. Yani ne bileyim saçınızı başınızın rengini radikal değişimlerde bulunmak istiyorsanız hiç tavsiye etmiyorum. Sevgili kovalar. Oo, şuraya bakar mısınız? Yani yani ben tavsiye etmiyorum şu aralar. Ne bileyim estetikmiş, işte renk değiştirmeymiş saçınızda. Yapmayın şu ara. Pişman olabilirsiniz.
Hmm. Sevgili kovalar, ya biraz sanki böyle çekemeyenleriniz var. Yani ne bileyim verdiğiniz kararları, duruşunuzu, konuşmalarınızı, hatta o biraz böyle kovaların şeyi vardır, böyle güçlü bir duruşu vardır. Yani bunu bile çekemeyenler var ama sizin içinizdeki şeyleri bilmiyorlar. Yani <clears throat> ne bileyim verdiğiniz sınavları, verdiğiniz mücadeleyi bilmiyorlar. Umurlarında da değil. Yani ortaya böyle boş boş saçma sapan laflar atıp önünüzü kesmeye çalışan insanlar var. Çok dikkat edin. Yani diliyorum ki inşallah herkes kendi kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, dedikodular, biraz böyle düşmanlıklar, biraz engeller var. Hmm. <clears throat> Arkadaşlar arabanız var mı? Arabası olan bir kova burcu musunuz bilmiyorum. Ee, ama aman dikkat edin. Yani biraz böyle işte görünmez kazalar olabilir. Dikkat edin. Arabayla işte ne bileyim trafikte giderken biraz böyle e, yani kavgacı tiplere denk gelebilirsiniz. Ya da sizin bir anda bir şey, söylediğiniz bir şey ya da o karşı tarafın söylediği bir şey bir anda bir kavgaya dönüşebilir. Çok dikkatli olun arkadaşlar bu dönemler. Sevgili kovalar, ya bitmeyen işleriniz var. Ama şunu söyleyeyim, bu bitmeyen işleriniz artık yavaş yavaş çözülmeye başlayacak arkadaşlar. Yani hızlanacak işleriniz. Kapalı olan yollarınız açılacak sevgili kovalar. Evet, yollar açılıyor başka. Hmm. Arkadaşlar ufak tefek de olsa biraz böyle e, maddi konularda kıpırdanmalar olacak hayatınızda. <clears throat> Biraz böyle sisler kalkıyor. <clears throat> Pardon. Biraz böyle önünüzü daha rahat görebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz.
Ama şunu uyarayım, oğlakları da uyardım bu konuda. Aman arkadaşlar, gereksiz, lüzumsuz paralar harcamayın. Yani ne bileyim, bu dönem hayatınızda parayla, malla, mülkle ilgili birçok değişmeler, değişiklikler ve gelişmeler olabilir. Ee, o yüzden aman diyorum, dediğim gibi yani on düşünün, bir adım atın. Biraz aile içinde biraz e, endişeli durumlar var bazı kovalarda. Biraz aileyle ilgili bir takım konularda biraz endişeler olabilir. Yani kovaların bu ara biraz böyle işte ateşli hastalıklara, üşütmelere, biraz e, enfeksiyonlara dikkat etmesi lazım. Yani çok ciddi bir şey ol- olmayabilir. Yani korona falan diye düşünmeyin yani. Ne bileyim, idrar yollarındaki bir iltihaplanma bile ya da boğazdaki bir iltihaplanma bile bir enfeksiyondur ve ateş yapar. Yani kötü bir şey düşünmeyin. Ama tedbirinizi de alın. Arkadaşlar şansınız açılıyor. İstediğiniz şeyleri yapabilme gücüne sahipsiniz. Gerçekleştirebilme gücüne sahipsiniz. O yüzden lütfen e, doğru kararlar verin, doğru konuşun, doğru düşünün. Evet, kovaların falı da şimdilik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın ve dediğim gibi işte bu etrafınızda bir takım böyle e, sinsiler, düşmanlıklar besleyenler, çelme takmaya çalışanlar var. Onlara da çok dikkat edin. Sağlığınıza da dikkat edin. Enfeksiyonlara dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki falımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili kova ve yükselen kovalar. Bay bay.